Bana biraz taktik verir misin? <laughs>
İster misiniz? Ne zamandan beri bu işi yapıyorsunuz?
Tabii ki. Ben Busenur Tecmen, İstanbul Bahçelievler doğumluyum. Bu mesleği ilk başta teknik olaraktan başlayıp toplamında dört senedir devam ettiriyorum. Kırklareli İş Sağlığı ve Güvenliği bölümünden mezun oldum. Sonrasında teknik olaraktan başlayıp iş güvenliği uzmanlığı olaraktan devam ettirdim. Şöyle aslında tamamını kapsıyor diyebilirim. Haftalık çalışma saati kırk beş saat olabilir ancak yani bizim mesleğimiz çok dinamik ve hani hareket gerektiren bir meslek olduğu için çok aktif çalışma gerçekleştiriyoruz. Bu süreç yani çok hoşuma gidiyor. Çünkü kendimi geliştirecek yani aktif bir şekilde yerler görebiliyorum ve devam ettirebiliyorum. Şu anda aktif bir şekilde kurumsal firmaların, yani hizmet vermiş olduğumuz firmaların C sınıfı iş güvenliği uzmanlığını yapmaktayım. Bunun yanı sıra Naz Teknik'te bulunan hekimlerin İ S G yönetiminde ilerleyişlerini kontrol ediyorum. Aslında bakarsak benim ilk başlangıç kısmım şantiyelerde sürdürdüm, yani devam ettirdim. İlk Validebağ projesinde D A P Yapı Emlak Konut'ta yapılan bir projeydi. Burada stajıma başladım. Daha sonra tekniker olarak orada devam ettim. Bir buçuk sene boyunca şantiyelerde, yani Validebağ'da başlayıp sonrasında Ormanköy, Ormanköy'den sonra yıkım projesinde yer aldım. Yıkım projesinde bitirince artık yani yöneticim yeter dedi, seni artık sahalara çekelim diyerek beni gezici uzmanlığa, şantiyeden çıkıp da geziciliğe geçmek zor oldu. Çünkü insanın ister istemez bazı korkuları oluşabiliyor. Bundan kaynaklı olarak da tabii ki de geri planda başlayabiliyorsunuz ama o işin içine atıldığınız zaman sonrasında istemsiz bir şekilde yani devam ettirebiliyorsunuz arkadaşlar. Geziciliğe başladıktan sonra yeni firmalar, yeni sektörler birbirinden çeşit, hepsi farklı boyutta zaten e, görmeye başladım. Bir de şöyle bir durum var. Şantiyede yaptığınız iş bambaşka, gezicilikte gerçekten bambaşka ve bitmek bilmeyen, tükenmek bilmeyen bir sektör. Ee, sürekli farklı bir şey öğrenme durumundasınız, kendinizi geliştirmeniz gerekiyor, geri planda kalmamanız gerekiyor. Ya bunlar gerçekten çok önemli. Ee, ve gel, bilgisayar yönünde de <laughs> ilerlemeniz gerekiyor. Çünkü bir proje oluyor, projenin içerisinde işte yapmanız gereken Excel'de boyutu zaten bambaşka bir boyut. Onu geliştirmeniz lazım. Arkadaşlardan destek alıyorsunuz. İlk başlamışsınız. Bayağı bir problemli bir süreç yaşadım. Ama şu anda gayet gelişmiş durumdayım. Hatta oryantasyon bile vermiş olduğum arkadaşlarım var. Bunun yanı sıra da e, hekimlerimizin koordinasyonunu sağlamak da beni fazlasıyla geliştirdi. Çünkü insanlarla iletişim kurmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Hele ki birden farklı karakterle buluşuyorsunuz, görüşüyorsunuz. Ee, insanların istediklerini yapmak bayağı bir e, sıkıntılı olabiliyor ve Ee, şöyle bir durum var. Aslında bizim mesleğimiz kriz yönetimini yani çok kapsayan bir durum. O an panik yapmaman gerekiyor. Kendini sakin tutman lazım. Karşındaki insanın da isteğini çözümlemen gerekiyor. Staj zamanımda son döneminde O S G B ile, yani oranın hizmet vermiş olduğu O S G B'si ile taşeronuyla e, ana firma Fesih sürecine giriyor. O esnada Naz Teknik devreye giriyor. Naz Teknik benim son bir hafta kala geldi. Öyle bir girişleri vardı ki anlatamam size. Çünkü yani şu andaki yöneticim zaten bulunuyordu. Bir de bir arkadaş vardı. İkisinin girmesi, hararetli hararetli yeni proje, onların da stresini anlayabiliyorum ama yani ben o gün şantiyeyi terk ettim <laughs> diyebilirim. Çünkü e, umursanmadığımı hissettim. Gerçekten de öyle oldu. E, ertesi günde hani geldiğimde dedim ki kafama koydum çünkü yani bu kadar özgüvenle girdiler, ettiler. Yani staj, stajyersin ama bu stajyerliğin de bir hani tanışmak istiyor insan istemsiz. <laughs> Şeyma Hanım'la da e, ilk başta dedim ki yani Şeyma Hanım dedim ben dedim stajyerim. Hani e, tanışmak isterim sizinle, hani bilmediğiniz etmediğiniz sonuçta farklı bir projeye başlıyorsunuz. Ben buranın komple yani iki senedir staj yaptığım için hani size de anlatmak isterim diyerekten giriştik. Sonrasında da bir samimiyet kuruldu aslında, çok sıkı bir şekilde samimiyet kuruldu hatta bir hafta içerisinde oldu. Naz Teknik e, aslında iletişim yeteneğimi daha çok geliştirdiğini düşünüyorum. Aynı zamanda ekip yönetimi, biliyorsunuz ki şu an hem hekimlere bakıyorum hem uzmanlık yapıyorum. E, ikisini bir arada götürmek aslında gerçekten güç ama e, bunun pratikliğe dönüşümünü de aslında bir yandan sağlıyor. Bunun dışında e, olaylara geniş açıdan bakma yeteneğimi aslında geliştirdi. Aynı zamanda hızlı karar verme, planlı olma, bunlar da yanında getirdi tabii ki de. Özellikle ofis programları gibi alanlarda gelişmemi de sağladı teknolojik açıdan. Özgüven, gerçekten özgüvenimde çok artış görüyorum. Çünkü farklı farklı firmalara gidiyorsunuz. Şu anda kurumsal firmalara özellikle çok gidiyorum. Ve yani gittiğinizde kendine güveniniz, eğitimler vesaire bunlar da tabii ki de önem taşıyor. Yani Naz Teknik bu yönlerimi geliştirdi diyebilirim. Tabii aslında yöneticimle bizim birden çok anımız var. Hangi birini bahsedeyim ki? Aslında o kadar çok dip dibeyiz ki insanlar bizi müdür ve çalışan ilişkisi de olarak dahi görmüyor. Şöyle bizim Şeyma Hanım'la tanışmamız, yani şu andaki yöneticimle tanışmamız şantiyeden başlayan bir olaydı. Şantiyeden bu zamana kadar yani o kadar çok birikti ki şöyle söyleyebilirim. Şantiyede yaşadığımız kavgalar, şantiyeye giderken veyahut da iş yerine, herhangi bir iş yerine gittiğimizde dinlediğimiz şarkılar, oradaki anılarımız, yolda geçirdiğimiz aksiyonlar, adrenalinler. Ya biz o kadar çok macera perestiz ki aslında. Şuna da değinmek isterim. Yani maceralar falan bir kenara ama biz hani ilk başta demiştim ya genel müdür ve çalışan ilişkisi olarak görmüyorlar diye. Şöyle de bir durum var. Aslında en çok eziyeti ve <laughs> yani e, acıyı çeken de benim diyebilirim. Neden bunu diyorum? Çünkü benim hata yapma şansım sıfır arkadaşlar. Yani Şeyma Hanım gözünde sen hata yapamazsın. Sana bir iş veriyorsa onu muhakkak yapman gerekiyor. Böyle bir yöneticiye sahibim. Hatta bir gün şöyle bir olay oldu. Uzman arkadaşlarımdan biri aradı. Bir olay yaşamış bir firmasında. Anlatıyor ama Şeyma Hanım o kadar sakinlikle karşılıyor ki olayı. Yani yaparsın, edersin tatlı dille falan. Ya bir an şaşırdım hani. Bana genelde çünkü bu şekilde gelinmiyor. Neden hani böyle biraz sitemkar oluyor ama. <laughs> Ya dedim ki yani telefonu kapattı. Şefim dedim, yanlış anlamazsan sana bir şey soracağım. Şefim demem de şantiyeden kalan bir alışkanlık, kusura bakmayın. Dedim ki yani benim sıkıntım mı var? Bir problemim mi var? Yani veyahut da ben kötü bir uzman mıyım ki? Hani bana bu şekilde değil de hep böyle kızgın veyahut da işte yapman gerekiyor keskin bir cümlelerle geliyorsun dediğimde bana o kadar güzel bir şey söyledi ki aslında o noktada birazcık şey oldum yani duruldum diyebilirim. Dediği cümle şu: senin hata yapmanı istemiyorum. Senin daha farklı yerlere gelmeni istiyorum. Yani ben bundan dolayı sana bu şekilde keskin geliyorum. Aslında yönetim farkı da burada görüyorum. Yani diğer insanlara, e, herkese bir davranamıyorsunuz. Yöneticilikte böyle bir şey de var. Yani o geliyor ona farklı, başkası geliyor başkası farklı. Burada da bu devreye giriyor. Ya şunu diyebilirim arkadaşlar, maceranın yanında aslında çok acı çekmişliğim noktalarda bulunuyor. <laughs>